Herkese merhaba arkadaşlar, Kepro kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Rise of the Kingdoms çekiyoruz arkadaşlar. Zaten siz bu oyunu biliyorsunuzdur. Tanınan bir oyun. Ben de çekim dedim arkadaşlar. Yanımda şu an Mustafa abim yok. Ben tekim arkadaşlar. Bayağıdır yokum. dört beş işte üç videodur, dört videodur bilmiyorum artık. Her neyse bağlantı hatası diyor. Neyse bir ben devam edeyim. dört dört üç dört videodur yoktum arkadaşlar. İşte dört beş gündür hastayım. Bademciklerim şişmişti. Daha yeni yeni düzeliyorum. Onun için arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eğer e, bu çektiğim video bayağı böyle beğenilirse, sevilirse bunu devam et, ettireceğim arkadaşlar. Bu videoyu işte Rise of the Kingdoms oynamayı devam ettireceğim.
Yok amına.
Ondan sonra arkadaşlar ben zaten birazcık oynamıştım bu oyunu.
Vay canına.
Böyle işte kışla, böyle okçuluk alanı, böyle ahır falan var, böyle taş çağı, tunç çağı falan var arkadaşlar. Böyle yükseltin dediğim zaman böyle şeyler falan. Sonra arkadaşlar böyle kahramanlar falan var. Komutanlar yani. Şu an bende birinci Osman bu konuşuyor arkadaşlar. Dinleyin. Bekle biraz sesi açayım.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak. Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Böyle arkadaşlar konuşuyor falan. Bunun yanında bir tane bir böyle okçu falan var arkadaşlar. Okçu komutan. Sonra neyse şuradaki şeyleri alalım. Arkadaşlar Mustafa abim dün video atmış. P U B G'de. P U B G videosu çekmiş. Bu ne ya böyle? Ne bu? Neyse. P U B G videosu çekmiş arkadaşlar. Bot, botlarla yeni yani bot şovu başlasın adlı bir P U B G videosu çekmiş arkadaşlar. Eğer onu izlemediyseniz kanalımıza girip oradan izleyebilirsiniz. Çok uzattım. Şimdi videoya dönelim. Böyle ben bir askerler eğitim. Arkadaşlar böyle beşinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci seviye. Arkadaşlar bunları nerede e, açıyorsunuz? Tabii ki de akademide açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle şey yaparak böyle eko-, ekonomi, teknoloji falan diyor. Araştırma araştırıyorsunuz arkadaşlar. Öyle açıyorsunuz o şunları mesela bak. Gördünüz mü? Mesela demir işçiliği diyor arkadaşlar. Demir işçiliği ben bir işte oynadığım için arkadaşlar bir gündür falan oynuyorum. Birazcık geliştim. Yani birinciliği bastım falan ben. Böyle şunu beşlediğim zaman arkadaşlar bu açılacak. Buna bastığım zaman iki level işte ah, hafif süvari açacağım arkadaşlar.
Öyle öyle. Güzel bir strateji oyunu, ne diyor? Koca yürekli kendine bir yuva mı arıyorsun? Neyse boş verelim bunu. Neyse arkadaşlar, biz kendimizi geliştirmeye devam edelim. Eğitelim. Kuşatma atölyesi var. Ben bunu bir yükselttim. Son seviye yapayım on altı dakikada. Şunu da ahırı da vereyim böyle. Şunu da çalıştırayım. Hı? Sonra arkadaşlar böyle yükseltmeler var. Ben aslında bir tane inşaatçı vardı arkadaşlar. Ben bir tane daha aldım. Yani aldım derken hemen göstereyim size. Öğeler. Diğer öğeler. Heh, arkadaşlar inşaatçı alımı. Ben bundan bir kere aldım arkadaşlar. Süreli tabii ki de. Kaç süresi kalmış inşaatçının? Bakamıyorum. Bir gün falan kalmıştı arkadaşlar. Neyse devam edelim. Yükseltiyorsunuz. Ben ikisini de yükseltiyorum aynen. Şunu da toplayalım şöyle. Burada ne diyor? Boşver. Buraları da bakalım. Büyüme falan diyor. Burada ne diyor? Şöyle bakalım arkadaşlar. Neyse burayı boş ver. Şuradan da ödüller alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle al-, aldım. Arkadaşlar ben bugün buraya kadar geldim. Buraya geleceğim. Buradan ödüller alıyorsunuz. Ee, bu şey, a, sarı olan şey arkadaşlar. Yani şu arkadaşlar böyle gittikçe, yani bunları aldıkça, yani işte bunları aldıkça arkadaşlar bunları, bu sarı olan şey yükseliyor. Bu, bu sandıkları falan açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de benim hedefim de şu sandığı açmak arkadaşlar. Şu sandığı açmak için çok az bir şey kaldı. Onu yapacağım. Arkadaşlar ben ge-, geliştim dediğim gibi şu an Tunç çağındayım. yedi yüz seksen elmasım falan var. Böyle gece modu da var arkadaşlar. Çok güzel. Böyle kahraman falan seçiyorsunuz böyle arkadaşlar. Zaten bu videomun tan-, tanıtım arkadaşlar böyle Rise of the Kingdoms. Eğer sevilirse devamı gelecek arkadaşlar. Böyle kahraman seçiyorsunuz arkadaşlar böyle işte. Şöyle böyle böyle böyle. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Böyle daha birçok kahraman var. Sonra işte, e, böyle desenli falan arkadaşlar böyle. Bunlar tabii ki kilitli bende. Osmanlı İmparatorluğu gördüğünüz gibi burada. Leş sayısı. Arkadaşlar ben daha hiçbir kaleye saldırmadım. Hep barbarlara saldırdım. Barbarlar da arkadaşlar, eğer oyunu bilmiyorsanız, barbarlar da arkadaşlar şunlar. Hatta isterseniz saldıralım. Saldıralım. Siz de görün. Yeni kıtalar. Bunu şey yapalım. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Sonra intikal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. İntikal et diyorum. Saldırıyoruz arkadaşlar. Saldırdığımız zaman, yendiğimiz zaman ödüller veriyor. Çok güzel oyunu. Böyle kalkanımız var tabii ki de, bize kimse saldıramaz.
Bu oyun strateji oyunu arkadaşlar. Eğer beğenip de siz de mi yüklemek isterseniz arkadaşlar Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Ben bu oyunu mobilden oynuyorum. Yani telefondan oynuyorum arkadaşlar. Geldi bak mesajlardan. Zafer diyor, dört seviye barbar saldırısı. Hiç ölümümüz olmamış arkadaşlar. Ağır yaralımız varmış yirmi tane. Hafif yaralı dört yüz yirmi sekiz tane varmış. Bak ödüllerde burada arkadaşlar. Ödüller veriyor. Bunun arkadaşlar kahraman seviyesini yükseltiyorsunuz. X P'sini, levelini, her neyse. Bu videoda yapacağız arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz bunun gibi birçok video gelecek arkadaşlar. Sabah olmuş bu arada. Şimdi böyle, böyle biraz şöyle yapalım. Ağır yaralımız vardı. Onları hemen iyileştirelim böyle. İyileşiyor onlar. Hiç inşaatçıları durdurmuyorum arkadaşlar. Hepsini çalıştırıyorum. Buradan da bir şey gelmiş. Alalım şunu. Öğeler. Buradan diğer üç tane bundan var. beş tane bundan var. Arkadaşlar isterseniz kutu da açalım. Ben bugün hepsini açtım arkadaşlar. Bekle, burada değil tabii ki de. Handa. Zaten bir tane gelmiş. Ne geliyor? Hı, neyse. Bir tane açalım arkadaşlar. Hadi güzel bir şey gelsin. İyi. Şu iyi arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Bir tane daha açalım. Bu da sizin şansınızı açalım arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Ve anahtarımız bitti arkadaşlar. Bu kadar da anahtar. Fazla yok. Bitti anahtarımız. Şuradan ödülleri alalım yine. V I P'ten ne gelmiş? Bunu falan filan. Sonra buradan böyle. Şunları hemen a-, şöyle yapayım. Hı. Neyse. Arkadaşlar komutana geliyoruz buradan. Şu yeşil şey. Onu artıya basıyoruz arkadaşlar. Buradan bilgi kitabı ikinci seviye. Burada beş yüz X P falan var. Elinde bir tane varmış. Onu verelim. Buna ver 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 ver. Hepsini verelim arkadaşlar. Şöyle yükselince gücü falan çok artıyor arkadaşlar. Ee, ver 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 ver. Hepsini buna vermem arkadaşlar. Ee, ben bunu seviyorum. Öbürküsünü de veriyorum. O okçuya. Okçu da böyle. Onu da böyle az kaldı. altı yüz falan kaldı. Keşke buna verseydim altı tanesini. Neyse.
Geri dönelim biz. Buradan arkadaşlar becerilerden bunları falan yükseltiyorsunuz, böyle gücünü falan arttırıyor. Yeteneklerden de aynı şekilde böyle yetenek puanı diyor arkadaşlar şurada. Yetenek puanıyla da şurada, şuradakileri yükseltiyorsunuz. Oradakiler de yükseltiyor arkadaşlar gücünü. Şuradan iyileşmiş arkadaşlar, onları hemen alalım. Kaleyi falan yükseltiyorsunuz. İsterseniz böyle bakalım bakalım bir yere saldıralım mı? Arkadaşlar buradan da buradan da işte, ıı, şeyleri falan topluyorsunuz. Yani biz neden altın yatağı toplanacak falan filan. Oraya sonra alırız arkadaşlar. dört level. Saldırsak mı acaba? Güç on bir bin yüz yedi güç şeyi varmış. Keşif yapalım bir. Anında iptal eder barış kalkanı. Hayır o zaman. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz, e, ileride saldırı falan yapabiliriz. Sadece bu video tanıtmak amacıyla olmuştur. Böyle oyunu size tanıttırmak amacıyla çek, çektiğim çek işte <laughs> konuşamadığım bir an çektim arkadaşlar. Çekiyorum daha doğrusu. Buradan arkadaşlar seferler falan var. Böyle birlik var. Klana da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Birlik merkezinden böyle oluşturabiliyorsunuz da katılabiliyorsunuz da. Ben bir katıl dediğim anda arkadaşlar böyle önünüze güç güç arkadaşlar burada güçler var, üyeler var, diller var, tüm diller var arkadaşlar. Bak burada Türkçe var. Buradan bir tane bir şey geldi. Boş ver. Neyse. Böyle arkadaşlar birçok klan var böyle. Ben birazına yani birazına istek yolladım. Mesela Mustafa Kemal Atatürk buraya, oraya istek yolladım. İsterseniz siz arkadaşlar oluşturabiliyorsunuz ya da klana katılabiliyorsunuz eğer kabul ederlerse. Ben şu an arkadaşlar Tunç çağındayım. Bunu yükseltirdikçe arkadaşlar böyle çağlar atlıyorsunuz. Mesela beşinci seviyeye geldiğiniz zaman arkadaşlar böyle belediye binası beşinci seviyeye geldiğiniz geldiği zaman Tunç çağı oluyor arkadaşlar. Buradan da böyle şeylere bakabiliyorsunuz. Askeri işler falan. Buradan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar, böyle belediye binanızı yükselttiğiniz zaman böyle şeyler falan alabiliyorsunuz. Böyle birçok şey. Askeri alanda da öyle. Mesela.
Dekoratif alanda da arkadaşlar böyle şeyler satın alabiliyorsunuz. Böyle elmaslı falan, işte odunla bir şeyler falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer e, severseniz böyle oyunu ileriki videolarda da çekebilirim arkadaşlar. İsterseniz şimdi videoyu bitirim arkadaşlar. Daha sonra tekrar eğer beğenirseniz çekerim arkadaşlar. Buradan keşfet falan yapabiliyorsunuz, her neyse. Arkadaşlar videomu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.